Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım. Evet, Bitcoin tarafında yükseliş trendi korunurken küresel piyasa kan ağlamaya devam ediyor. Peki önümüzdeki hafta bizleri bu kapanışlarla birlikte neler bekleyecek? İsterseniz haftanın kapanış gününde bu kapanışları değerlendirelim. Önümüzdeki haftanın yol haritasını çizmeye başlayalım. Evet, öncelikle Bitcoin tarafında tabii ki şuradaki dip seviyesi bizim için hala geçerliliğini koruyor. 4 saatlikte özellikle 33.650 bandı, 33.650 altında bir kapanış yaparsak bu alandaki düzeltme arkadaşlar bizi 32.000 dolara kadar götürecektir. Ve bu alanda bu gevşemeyle birlikte altcoin'lerde de tekrardan başladıkları noktaya bir geri dönüş izleyebiliriz. Zaten çok ciddi yükselişler yaşamadılar, lakin yükselenlerde buradaki küçük bir kırılımla aşağı bantlara doğru yol alabilir. Ve yine bu alanda yükseliş içinde şurada önemli bir seviye var artık bizim için 35.000 dolar. 35.000 dolar üstünde kapanış aramamız gerekiyor. Buranın üzerinde bir kapanış sağlayabilirsek buradaki hareketliliğin 40.000 dolara doğru devam etmesini bekleyebiliriz diyebilirim. Evet, onun dışında kısa vadede aslında çok da farklı değişen bir durum yok. Bu alanda belki bir şöyle bir daha bakalım. Yani bir ayı bayrağından bahsetmek mümkün olabilir önümüzdeki süreçte. Tabi bu alanda kırılımın geleceği yer yine 35.000 dolar olacak. Peki bu ayı bayrağının hedefi ne olur desek, şuradan itibaren bir başlangıç belirlesek, kırılımında bu alandan geldiğini varsayarsak 40.000 dolarda potansiyel hedef olur. Peki hocam 40.000 dolar 40.000 dolar konuşuyoruz. Peki 40.000 dolar geldikten sonra bir düzeltme hareketi bekliyorsunuz. Yani bu alan bizim için çok zor bir direnç alanı. Yani maksimum gideceğimiz yerde 48.000 dolar olarak konuşuyoruz bu yıl içerisinde. Peki bu alanda ne yapmalıyız? Arkadaşlar burada tercih meselesi. Ben dediğim gibi satış ağırlıklı değilim ama şu güzel bir değerlendirme olur genel itibariyle baktığımızda. Buradan itibaren bir yükseliş hareketi daha devam eder. Sen burada 40.000 dolardan satarsın. Belki üstüne biraz daha gider. Artık orası seni ilgilendirmiyor olacak. Gelen düzeltme hareketinde ya burada 36.000 36-34 bandı aralığını değerlendirir ya da bir alt banda 32.000 dolara kadar bir geri çekilme gelir ve sen de bu alanları alım fırsatı olarak değerlendirirsin ve böylelikle aslında bir karlılık elde etmiş olursun. Şimdi diyelim ki burada ne kadar bir karlılık elde etmiş olacaksın. Bu alanda hemen bakıyorum. Mesela 40.000 dolar burada en makul satış seviyesi olacaktır. Hadi bir tık daha yukarıdan sattığını varsayalım. Gelirse eğer 41.000 dolar diyelim. Ve ortalama alımında 35.000 dolarda olduğunu varsayarsak %15'lik bir ekstra kar elde etmiş olursun. Tabii ben bunu kovalayacağımı zannetmiyorum o dönem geldiğinde. Böyle net garantili bir formasyonla bir düşüş görürsek tabii ki orası ayrı. Ama dediğim gibi burada anlık hareketlerde satış yapmayı düşünmüyorum. Belki de dediğim gibi belki bu yıl görebileceğimiz maksimum seviye olan 48.000 dolara kadar da bir hareketlilik izleyeceğiz. Oradaki yükselişten de mahrum kalmak istemem. Dediğim gibi bir boğa trendi içerisine döndükten sonra asıl hodl'u yapmanız gerekiyor. İnsanların bence en çok yanlış yaptığı yer bu. Ayı sezonu içerisinde hodl yaparken boğa sezonu içerisinde sürekli şunu alayım, bunu alayım, yok ondan alayım, yok bunu satıp şunu alayım. Bu mantığa giriyorlar. Kesinlikle yanlış olduğunu düşünüyorum. Asıl hodl yapmanız gereken dönem boğa sezonudur. Boğa sezonu bittikten sonra asıl trade yaparak kar elde etmeniz gerekir. Evet, Bitcoin için şu anda ekstra bahsedebileceğimiz bir şey yok gibi. Henüz günlükte de destek noktalarımız çok geride olduğu için şu anda 4 saatlikte verdiğim kritik seviyeleri takip etmeniz lazım. Neresi dedik arkadaşlar? 36.600 pardon 33.650. Umarım 36.600'leri de konuşuruz yarın bir gün. Evet, Bitcoin için durum bu. Bitcoin dominansı da burada aslında kendine bir yer etmeye çalışıyor. Burada eğer 52 bantlarına kadar bir geri çekilme görürsek bu 52 bantlarına kadar altcoin'lerde güzel bir tatlı hareket yaşarız. Burada özellikle Bitcoin'in bulunduğu seviyeleri koruması da önemli. Eğer bu geri çekilme Bitcoin bu seviyeyi koruyarak gelirse önümüzdeki süreçte bazı altcoin'lerde böyle %30-40'lık artışları net şekilde görürüz. Yani büyük altcoin'lerde de görme potansiyelimiz artar. Bu yönden dominanstaki bu geri çekilme de önemli. En azından altcoin yatırımcısında bezdirmemiş olur daha fazla. Altcoin'lerde bir hareketlilik var dediğim gibi ama bu genel piyasaya yansımadı. Zaten Bitcoin dominansı da net şekilde bunu gösteriyor. Burada bir genel yansıma göreceksek 52 bandına kadar bir geri çekilmeyi aslında görmemiz gerekiyor. Önümüzdeki süreçte bakalım bize nasıl bir yol haritası gösterecek dominans. Çünkü dominansta da henüz net bir gevşeme eğilimi yok. Burada özellikle 53-70'lerin altına bir sarkma lazım ki burada 52 bantlarına doğru evet altcoin'lere tatlı hareket ettirecek bir süreç başlıyor diyebilelim. Burada kritik noktalardan bir diğeri bak şurada destek, şurada destek, şurada destek. Daha sonraki noktalarda direnç olabilen bir noktaya geldik aslında. Hatta şu alanda da destek bulduğu bir konumdayız. Dow Jones grafiğinin bu alanda bir tık daha aşağıda kapanış yaparsak, yani böyle 32.500'lerde falan bir kapanış görürsek burada net şekilde şunu söyleyebiliriz. Buradaki geri çekilme arkadaşlar 31.500'lere, hatta daha öncesinde konuştuğumuz 29.000'lere kadar gelebilir ki bu da aslında küresel piyasayı da mahvedecek bir düşüş hareketi olur. Dolar endeksinde tatlı bir yükseliş hareketliliği var yine. Burada özellikle 106.7 bandının üzerinde bir kapanış görürsek buradaki hareketlilik de artacaktır ve dediğim gibi 115 bantlarına kadar da süre gelen bir hareketlilik izleyebiliriz. Ethereum tarafında Bence pozitif tablo devam ediyor. Özellikle geri çekilmelerde böyle 1730'lu bantlar alım fırsatı için güzel bir nokta olur. 2000 dolar şu anda bence potansiyel hedef diyebiliriz Ethereum için. Euro dolar paritesine artık bakmayalım. Hatta şuradan atayım. Bu son süreçte artık çok takipçisi de kalmadı anladığım kadarıyla. Altın tarafında baktığımız zaman bu alanda pozitiflik devam ediyor. Bundan sonraki süreçte de geçen güne konuştuk. 1970 altına gün kapatmadığımız sürece herhangi bir problem yok. Doğalgaz tarafı pozitifliğini koruyor. 3.50 bandına yerleşti. Bundan sonraki süreç burası aşılacak mı aşılmayacak? Burası aşılırsa artık 4 dolar gelir ki bizim zaten şu anda doğalgazdan beklentimiz minimum 4 dolara gitmesiydi. Bunu vermiş olacak. Önümüzdeki süreçte tabii ki üst bantlara gitmesini, 5.50'leri falan görmesini bekliyorum arkadaşlar ben, bilginiz olsun. Yani bu alanda aslında karlılığa baktığımız zaman zaten 4, 5, 6 katlık neredeyse bir yükseliş hareketini bekliyor olacağız bu yıl aslında doğalgazda. Ama bizim potansiyel hedefimiz, beklediğimiz hedef 4 dolardı. Ha, bunun da bir kısmını değerlendiremedik. Hala aslında baktığımız zaman değerlendirme açısından iyi bir değerlendirme yapamadığımız noktadayız. Belki bir tık daha geri gelirse şimdi burada 3.20'li bantlar belki 3.40'tan da denenebilir ama genel itibariyle aradaki makastan dolayı şu son süreci değerlendiremedim diyebilirim. Aradaki makas şu anda kapanmış durumda. Bir geri çekilme olursa doğalgaz değerlendirilebilir tekrardan. Hatırlatmış olayım. Özellikle şurada 3.20'li bant gelirse kesinlikle kaçmaz. Burada da yine 3.40'lı bantlar değerlendirilir diyebilirim. Nasdaq tarafı da oldukça negatif devam ediyor. S&P tarafı oldukça negatif devam ediyor. Market cap'lerde ekstrem bir durum söz konusu değil. USDT dominansı da 6.50 bandı kırılırsa Bitcoin'in 40.000 dolara gitmesi burada garantileşmiş olur. Dolar TL'de faiz kararının ardından yükseliş eğilimi devam ediyor. Burada herhangi bir gevşeme görünmedi. Açıkçası 500 baz puanda az da olsa bir gevşeme beklerdim. Belki 750 baz puanda da dediğim gibi bu 27'li seviyelerin gelmesi olası olurdu. Çok sürpriz bir artış olmadı. Bundan dolayı dediğim gibi küçük bir gevşeme hareketi beklerdim. Bu alanda ama onu da yapmadı. Burada adım adım 30'lu bantlara, 29'lu bantlara ilerliyor. 29 bandı artık çok hızlı gelecektir diye düşünüyorum. Yıl sonuna da 30 bandının üzerine yerleşmesi olası duruyor şu anda. Evet, onun dışında gelelim petrol. Petrol de yükseliş trendini burada korumaya devam ediyor. Bakalım 82-83 hattını kaybedecek mi? Burası kritik. Petrol kovalayanlar açıkçası stoplu baksınlar. 82-83 bandının altındaki kapanışlar tehlikeli olur. Borsa tarafında herhangi bir pozitiflik yok. Pozitiflik konuşabilmemiz için bundan sonraki süreçte şuradaki tepeyi aşmamız lazım bizim. Neresi orası? 8020 bandı arkadaşlar. Burayı aşarsak eğer yukarı yönlü bir toparlanma görebiliriz. Onun dışında ekstra ekleyebileceğim bir şey yok. Açıklama kısmında Quantfury linki var arkadaşlar. Açıklama kısmından kriptoloji davet koduyla kaydolursanız Quantfury'ye 250 dolara kadar bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. Dediğim gibi işlem ücreti, komisyon ücreti ve fonlama ücreti yok. Özellikle son süreçte Binance dahil arkadaşlar bütün borsalar inanılmaz derecede fonlama ücretlerinin suyunu çıkardılar. Bundan dolayı Quantfury bu anlamda bence şu anda eşsiz seçeneklerden bir tanesi. Özellikle sürekli al-sat yapıyorsanız veya kaldıraçlı işlemleri uzun vade tutuyorsanız kesinlikle deneyimlemenizi öneririm. Dediğim gibi bu alanda güzel avantajlar sunuyor. Onun dışında ekstra da ekleyebileceğim bir şey yok. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere, hoşça kalın.